Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün motosiklet yarışı oynayacağız ve başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi babam çok yavaş, ben nasıl?
Oo Efe, seninki çok hızlı gidiyormuş ya. Benimki niye bu kadar yavaş?
Sen oyuna yeni başladın ya. Arkadaşlar babam oyuna yeni başladı.
Ama gerçekten çok yavaş ya bu. Benim motorum çok güzel.
Arkadaşlar
Paketçi motoru gibi bu ya. Kurye motoru gibi. Kuryelik mi yapsam ben bununla?
benim motoruma bakın.
Efe paket lazım mı? Paket lazımsa getireyim.
Yok.
Gerçekten.
Evet.
Getirmeyeyim mi?
Evet. Gerek yok. Arkadaşlar şurada da ne var? Çok komik. Bakın 1000 olunca bunu veriyormuş bize. Oo. Ben dolanmaktan başka bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Zaten öyle yapıyorsunuz siz de.
Ama çok güzelmiş bu ya.
Baba o yeri nereden buldun?
Yarış için sabırsızlanıyorum neyi?
Hani önüne bir şey çıktı ya. Ben çok hızlıyım tabi. 88 K'yım. Birinci benim işte. Beni geçmeleri çok zor. Arkadaşlar bakın bana. Motor da bana yakıştı. Oo, önünü kaldırıyor. Baba pet geldi. Petini tak.
Tamam dur.
Bir daha yapamıyorsun. Süre var.
Evet.
Şuradan alıyorsun. Aa, benimkilere baksana. 39'luk. Baba bak benim petlerime. Sana bunları vereyim mi?
Evet abi.
Bak şunları.
Hayır.
Veriniyor.
Veriliyor mu? Ver o zaman.
Hı hı. Kabul et şuradan.
Bu çok güzelmiş.
Şimdi saniye sayıyor, senin oluyor. Sen bana onu mu verdin?
Hayır.
Al yeni petlerin hayırlı olsun.
Oo, bu çok güzel oldu.
Hızlı mısın? Hızıma bak şurada.
Evet.
Bana yetmeyenler sana çok yetti değil mi?
Kesinlikle babacığım.
Bak ben senin üstünden geçtim. Baba ben az önce uçtum. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar ben en sondaki şu 1T motoru alana kadar bu videoyu çekeceğim. Çünkü benimkine baksana ya. Bunu satarım 10 milyona satarım valla.
Oley, çok güzel gidiyoruz.
Ama birinci benim. Beni geçmen imkansız baba.
Hadi bakalım. Ama senin motorun da çok güzelmiş Efe. Yarış motoru gibi. Benimki çok küçük ya.
Benimki ön kaldırıyor hep.
Ön mü kaldırıyor?
Ha.
Ciddi olamazsın.
Evet.
Çok güzelmiş.
Hem benim petlerim çok güzel. Seni bir bırakayım. Seni bırakayım. Seni alayım. Şunu alayım. He ya. Şekilli petlerim oldu. Şu ortada dursun. Onların kralı ya. 91 mi? Oo, baba bak benim hızıma.
Oo, ben de bayağı hızlı gidiyorum ya.
Ama ben senden daha hızlıyım.
Uf, Efe bu nasıl bir hız?
Baba.
Ne?
Bir şey diyeceğim.
Söyle baba.
Ben çok hızlıyım. Ben daha hızlıyım.
E neden bitti bu yarış?
Baba hoşuma. Ama 23 saat sonra verilecekmiş. Ve ben 7 dakikadır bunu oynuyorum.
Efe bu çok güzelmiş ya.
Hı?
Bu çok güzelmiş.
Baba sen petlerini ver, daha güzel petler alabiliyorsun.
Nereye vereceğiz?
Hı?
Yeni petleri nereden alacağım mesela?
Rabbit çıktı mı? Şuradan. Şunu al. Hep bas çünkü o almıyor. Burada da hediyeler var. Arkadaşlar bana baksanıza, drift atıyorum. No.
Yarış daha bitmedi mi ya?
Baba 21, 20, 19, 18, 17. Baba ben şu an 3 tur yaptım. Sizin önünüzden 3 tur geçtim. Hı hı.
Gerçekten mi?
Dördüncüyü de geçeceğim. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ben öldüm. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu çok güçlü. Bu gerek değil ki. Bu sadece 31 falan filan. 31 eksi.
Bu yarış çok iyiymiş ama.
Adam nasıl yok? Şuraya mı geçti o? Hemen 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 bas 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 bas.
Ne oluyor öyle?
Hızın artıyor. Arkadaşlar siz de basın.
Nasıl yapmam gerekiyor onu?
Dokunmam gerek. Çok parmağını değdirirsen çok geliyor.
O zaman şöyle yapıyorum. Oy, pardon pardon pardon.
Ben bütün parmağımı yaptım. Bak bak. Onlar gitsin. Ben zaten onları geçeceğim.
Ama ben çok yavaşım. Benim...
Sen daha sarıyı mı geçiyorsun? Ben kırmızı. Mor.
O Efe'cim sen çok hızlısın.
Gerçek mor. Sonra bu mavi.
En arkadaki ben miyim?
Hı? Hayır. Sen bir kişiyi geçiyorsun. Geçtin. Sen üçüncüsün.
Oo çok iyiymiş.
Ben de birinciyim. Baksana kimse buraya geçmedi ama ben geçtim.
Kaç saniyesi kaldı şimdi bunun?
Hı?
Kaç saniyesi kaldı?
1 dakika 11.
Biz çok hızlı olduğumuz için bizim hızımıza asla yetişemiyorlar.
Gerçekten öyle ya. Bak ben nasıl gidiyorum. Çok hızlı gidiyorum.
Baba ben bir tur attım. İkinci turu sizin üstünüze atıyorum. Hı hı.
Gerçekten mi? Efe sen çok hızlı sürüyorsun ya.
Çünkü benim motora baksana. Hem benim petler çok güçlü. Onlar zaten bana işe yaramadığı için sana verdim. Çünkü bana hiç işe yaramıyor. Şunu ben alabiliyor muyum? Oy, şunu alıyorum baba ben.
Hangisini?
Aa.
Alamazsın daha.
Çünkü param da 50 olunca alacağım. Bak 19.
2,5 M olduğunda alacaksın babam. Oh, çok yorulduk ya.
Ben hiç yorulmuyorum.
Nasıl yorucuydu ya?
Baba şu yukarıda otomatik bağlama var. Sen bağlamışsın zaten.
Evet babam.
Ben keyfime bakıyorum. Çünkü birinciyim ya.
Aa, o zaman ben de şu motoru alayım.
Hayır, paran yok daha.
Var. Neden alamıyorum Efe?
Hı?
Neden alamıyorum?
Çünkü paran daha bu kadar. Sen bir tane motor alabiliyorsun.
Hayır, hayır, o değil.
Baba ama başka bir şey alamıyorsun. Benim motorum da şu 450 bin olan. Ya benimki otomatik bağlama zaten.
Oley. Nasıl gidiyorum?
Baba bak şu aşağıda ben varım ya.
Evet.
En hızlı benim.
Ben de çok hızlı gidiyorum Efe.
Hı?
Sana yakınım neredeyse.
Hayır sen 6'ya geçiyorum, ben 9'u. 10'u geçiyorum. Sen 8'i. Ben de 11'i geçiyorum. Ben biraz daha pet ister misin?
Var mı fazla?
Var. Kabul et. Şunu vereceğim. Yine sayıyor.
1-0. Artık kollar da senin.
O zaman şöyle yapalım.
Baba ama en güçlü petin şu. Ha, şuna bak. Ben senden 2 saniye öndeyim.
Oo, çok iyi gidiyoruz. Ne kadar kaldı ya yarışın bitmesine?
Uy! Arkadaşlar ben şunu alıyorum. Oo, arkadaşlar motora bakın. Canavar gibi.
Efe sen çok hızlı gidiyorsun ya.
Hızlıydım, daha hızlı oldum.
Acelen mi? Acelen mi var senin? Nereye yetişmeye çalışıyorsun?
Ankara.
Of, yorulduk.
Baba ben İzmir'e kadar gideceğim.
Hadi bakalım.
Motoruma baksana.
Eski motoru bana göndersene.
Hı?
Eski motoru bana göndersene.
Gönderemiyorum.
Neden?
Öyle olmuyor. Ama artık vereceğim pet kalmadı. Bunlar da çok değerli olduğu için. Dur ben sana bir tane pet alacağım. O da birinci olur sende, tamam mı?
Gerçekten mi diyorsun?
Hı hı. Arkadaşlar babama buradan bir tane alacağım. Para gitti. Baba bak o kadar paramı harcadım. Kabul et.
Evet. Hadi bakalım.
Yeşile bas.
Gelmedi ama.
O zaman ben basamamıştım. Arkadaşlar babama basamamıştım. Baba o sende birinci olamaz. Geldi mi?
Hayır. Sen kapat orayı, ben atayım sana.
Sen oradan çık. Geliyor aslında. Sen bana
Gitmiyor herhalde babacığım artık. Demek ki günlük bir sayı var.
baba verebiliyorum. Arkadaşlar babama veremiyorum. Aslında bir deneyeyim bir daha. Aa, sana gerek yok. Arkadaşlar babama pek çıktı ama bana no. <laughs> Otomatik mi alırım ben? Ya.
Oo, ben de hızlandım artık.
Ama ben daha alayım. Sizin üstünüze 4 tur biriktirdim.
Gerçekten güzelmiş. Efe'cim bu oyun çok keyifliymiş ya. Arkadaşlar da bunu oynasa çok güzel olmaz mı?
Arkadaşlar siz de oynayın. Tavsiye ediyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın. Bir de like atın. Yorumlara da oyun hakkında ne düşünüyorsanız söyleyin.
Oo,
Çekinmeyin. Oo, adamın motoruna bak. Baba, adamın motoruna bak.
çok güzel. Evet babam çok güzelmiş ya.
Omar. Adı Omar'mış. <laughs> Arkadaşlar adamın adı Omar. <laughs> Çok komik bir ad. Hadi hadi pet. Uy, pet çık çık pet pet pet. Çık senden şurada. <laughs> Arkadaşlar size bunu veririm. Tabi abone olursanız. Arkadaşlar ben şu an çok hızlıyım. 106K hızlıyım. Baba bak benim hızıma.
Evet babacığım.
Baba bak.